Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda oldukça büyük bir haberle ve beklediğimiz haberle karşınızdayım. zkSync Airdrop'u geliyor. Evet, yıllar boyunca bekledik. Aylarca, onlarca ay işlem yaptık ve artık ödüllendirilme vakti. zkSync Airdrop'u geliyor. Airdrop haberini The Block duyurdu, kendi bloğunda duyurdu. Birazdan tüm detaylarına değineceğim ama şöyle bir şey istiyorum. zkSync'in geliş şerefine bu videoya oldukça yüksek bir like bekliyorum. Evet arkadaşlar, tüm detaylara değineceğim şimdi. Ama şöyle sorabilirsiniz. Hocam bu sahte olmasın mı? Hayır arkadaşlar. The Block oldukça güvenilir çünkü Starknet'in airdrop haberini de The Block vermişti. Şimdi bu haberi hep beraber okuyalım. Ben sizler için zaten tweet atmıştım. Gelir gelmez tweetini attım ve özetlemiştim de. Beni hala takip etmiyorsanız takip etmeyi de unutmayın. zkSync bu hafta toplamda 21 milyar token arzıyla bir token oluşturma etkinliği planlıyor. Yani bu hafta tüm tokenlar blok zincirde basılacak. zkSync Era ağında basılacak ama dağıtılmayacak. Bu sadece token oluşturma etkinliği. Habere konuşan iki kaynağa göre zkSync token airdrop'u 13 Haziran'da gerçekleşecek. zkSync'i geliştiren şirket Matter Labs ayrıca şöyle bir açıklamada bulundu. Biliyorsunuz Blast'ın da Blast Layer 2'sinin de airdrop'u olacak. Onlar 26 Haziran'da çıkacaklar. Ama arkadaşlar zkSync'in airdrop'u o tarihten önce olacak. Matter Labs Blast'ın token airdrop'u 26 Haziran'da gerçekleşmeden önce kendi airdrop'unu yapmayı hedefliyor şu an. Ek olarak zkSync token'ın etiketi için, hani Ethereum'un ETH, Bitcoin'in BTC ya, kendi ticker'ları için, o etiketleri için ZK etiketini istiyor. Fakat onlardan önce Polyhedra Network çıktı. Ve Polyhedra Network ZK etiketini aldı. Bu tarafta biraz sıkıntılar var ama yine de zkSync ZK etiketini kullanabileceğini, çünkü Binance'in Polyhedra'yı henüz listelemediğini belirttiler. O yüzden ZK etiketini de alabilir veya hepimizin bildiği ZKS etiketini de alabilirler. Orijinal haberden de kendiniz de okuyabilirsiniz. Zaten burada Haziran'ın ortasında airdrop olacağı yazıyor. Bu hafta TG yani tokenlara basılacak. Haziran'ın ortası kuvvetle muhtemel 13 Haziran'da gerçekleşecek airdrop. Tüm detaylara bu şekilde bakabiliriz. Peki bu 13 Haziran mevzusu nereden ortaya çıktı? The Block ekibine bir screenshot, bir ekran görüntüsü göstermişler. Tabii ki insider olarak bunu göstermişler. Insider bir ekran görüntüsüymüş ve 13 Haziran'ı işaret ediyormuş arkadaşlar. Yani herhangi bir erteleme olmazsa airdrop, zkSync, ZK Token airdrop'u 13 Haziran'da gerçekleşecek. Oldukça heyecanlıyım zaten, bunu anlayabiliyorsunuz. Çünkü biz yıllarca çalıştık arkadaşlar. Sizlere multi rehberleri yaptım. Multi nasıl yapılır?
zkSync ile ilgili tüm haberleri verdim ve artık geldi o kutlu güne. Tüm detaylar burada yazıyor. Kendiniz de okuyabilirsiniz veya çevirtebilirsiniz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Token lansmanı, airdrop da dahil buna, TGE sonrası 30 gün içerisinde gerçekleşecekmiş. Yani arkadaşlar TGE bu hafta olduktan sonra 30 gün içerisinde lansmanda gerçekleşecek. Kaynaklar böyle diyor ve arzı 21 milyar arz olacakmış. Normalde biz 1 milyar arz bekliyoruz veya 10 milyar arz civarı bekliyorduk. 21 milyar arzla olacak. Bazı arkadaşlarımız şöyle düşünebilir. E hocam o zaman biz kazanamayacak mıyız? 21 milyar arzı var. Bunun fiyatı birkaç dolar olmaz ki biz kazanalım diye düşünebilirsiniz. Ama o önemli değil. Çünkü atıyorum normalde 1 milyar arz olduğunda bir token mı alacaksınız? 21 milyar arz olduğunda 21 token alacaksınız ve fiyatı daha düşük olacak. Az arzlı olsaydı fiyatı daha yüksek olurdu ama değerlemesi aynı olurdu. Yani değerleme önemli arkadaşlar. Ne kadar token alacağınız ve değerlemesi oldukça önemli ama zaten zkSync oldukça zengin. Yani zkSync'in kötü bir airdrop yapacağını düşünmüyorum. Kriterler geldiğinde onlarla ilgili de bir video yaparım veya airdrop kontrolcüsü duyurulduğunda onlarla ilgili bir video yapacağım. Ama biz zaten sağlam hazırlandık. Tüm kriterleri karşılayabileceğimizi ve kriterlerin bizi üzmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Starknet gibi bir 0.05 Ethereum'luk bir kriter gelmeyecek. Kendileri böyle demişti. Veya Layer Zero gibi davranmayacaklar. Ben tüm topluluğu mutlu edeceklerini düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.